Kainattaki bütün canlılar işlerini büyük bir ciddiyetle ve oyuna, eğlenceye dalmadan yaparlar. Örneğin erkek penguen dişisinden devraldığı yumurtayı 2 ay boyunca kesesinde aralıksız ve sürekli olarak ayakta aynı pozisyonda bekleyerek muhafaza eder. Ciddiyetle yapılan bir işin neticesinde elde edilen kazanımlar kadar hiçbir oyun ve eğlence insana haz veremez, insanı mutlu edemez. Peygamber Efendimiz ben oyun ve eğlenceden uzağım ve oyun ve eğlencenin de benimle bir ilgisi yoktur buyurmaktadır. Hayatın her alanını kuşatan eğlence kültürü Müslümanca bir yaşam tarzı değildir. Ustanın keser sallaması halay çekmek için değil, çiviyi düzgün çakmak için. Eğitim, eğlenceyle ritim tutmak için değil, bilgi, beceri, donanım ile üretim yapmak için. Aile hayatımız ve sosyal yaşantımız küçüklerini seven, büyüklerini sayan bir ahlakı kuşanmak içindir. Sınırsız müzik ve dans ile vur patlasın çal oynasın şeklindeki yaşam tarzı, Müslüman Rabbine kulluk edemesin diye şeytanın kurguladığı bir tuzaktır. Kağıt oyunları, bilgisayar, mobil ve benzeri oyunlar, insanlar işlerini ciddiyetle yapamasınlar ve gerçek mutluluğu tatmasınlar diye şeytan ve yandaşlarının tertibidir. Şans oyunları sürekli bir hayal kırıklığı ve uyuşturucu anksiyete sebebidir. İşini ciddiyetle yaptıktan sonra kişinin meşru ölçüler dahilinde bir miktar müzik dinlemesi, çocukları ya da arkadaşlarıyla beraber oyun oynamasında ise bir sakınca yoktur.